Geçiyor mu? Heh. Oğlum ben batıyorum, sen motor geçireceksin.
Ama buradan çıkarız ya.
Moruk.
Hiç bırakma bırak.
Eyvah battı.
Gel gel çekil gel.
Dur. Oğlum ben de batıyorum ki amına koy. Ben sana asılayım moruk. Hadi. Ha tamam. Vallahi biz geçebileceğiz mi? Bu daha şimdiden yalpalamaya başladı moruk.
Yüklenme. Tam yüklenme.
Yüklemiyorum.
Tam yüklenme lan, gaz ver.
Lan gazı bıraktım moruk. Gaz vermiyorum ki.
Gaz veriyorsun.
<laughs> Az bir şey vermeyeyim mi? Gitmesin mi moruk?
<laughs> Ver de.
Aa, az bir şey vereyim zaten. Moruk sanki yere düşeceğim gibi geldi bana.
Hadi şuradan.
<laughs> Moruk bak.
<laughs> Dur ben arkadan itiyorum.
Moruk ben yere düşmek falan istemiyorum ha. Ama
Dur dur oraya girme.
oraya girme dedin ne? Ne yap?
Çık bakayım motordan in.
İndim.
Bas gazı hafif. Ali sen de oradan tut. Heh.
Aman.
Bırak bana.
Moruk uçurma bizi ya.
Tut.
Moruk ya. Ne yapıyoruz moruk?
Battık vallahi. Tut. Çek çek.
<laughs> Çek. Hadi az, az bir şey de ben vereyim.
Dur.
Tamam ver bana bir dakika. <laughs> Ay. Tamam.
Bizim şeylere göre ağır.
Moruk tut, tut dedim. Moruk nasıl tutayım? Az bir yanaştır. Az gaz ver gaz moruk. Oğlum her taraf ya batıyor. Ha tuttum. Hadi. Allah. Nereden çalışıyor bu?
Amına koyayım.
Moruk, motoru kurtarmaya çalıştık, sen değil moruk. Ha, ver bana. Sen kalk oraya.
Ya amına koyayım Bero baksana ya.
Moruk. Sanki biz farklıyız ha.
Sen tertemizsin amına koyayım.
Ne ayakkabılar moruk? Neyse şu suyu bulalım. Su nerede? Orada hep güneş, gölge yok. Aynen ayakkabılar. Su lazımsa bir su. Anda her an her şey çıkabilir. Orman sonuçta. Moruk. Oho. Bura dolu moruk.